Heyecan, aksiyon, gerilim Hudutsuz Sevda'da artmaya devam ediyor. Peki arkadaşlar, gelecek hafta Yılmaz'ı ne gibi tehlike bekliyor olacak? Yoksa Halil İbrahim'i mi tehlike bekliyor olacak? Yılmaz kurduğu planda başarılı olacak mı? Yoksa arkadaşlar Yılmaz'ın sonu orada gelecek mi? İşte gelecek haftaya dair bazı spoilerlar, analizlerimi, fikirlerimi sizlere anlatmaya çalışacağım. Anlatımıma geçelim haydi arkadaşlar. Ve yeni gelen kadın karakter Ceylan hakkında da flash bir gerçeği ortaya çıkartacağım. İşte bizleri bundan sonra neler bekliyor olacak bu videoda öğreneceksiniz. Haydi şimdi analizimi, anlatımıma geçelim arkadaşlar. Öncelikle gelecek hafta kesin bir şekilde Yılmaz'a veda edeceğiz arkadaşlar. Yani Yılmaz'ın sonu geldi diyebiliriz açıkçası. Yılmaz kendi kurduğu plana kendisi düşüyor arkadaşlar. Nasıl kendisi düşüyor derseniz Halil İbrahim Yılmaz'ın oraya geleceğini biliyordu. Ve bunu önceden Derviş Dayı ile görüştü zaten arkadaşlar. Derviş Dayı da gidermiş gibi yaptılar ekibiyle beraber ama aslında Yılmaz'ın girdiğini gördüler ve sonra arkasından gelecekler. Ve Yılmaz'ın sonu orada gelecek arkadaşlar. Tabi Halil İbrahim öldürür mü? Yoksa arkadaşlar birazcık işkence çektirir mi Yılmaz'a? Bekleyip göreceğiz. O konu hakkında tam emin değiliz arkadaşlar. Yılmaz'ın hastanede veda edeceğini düşünmüyorum şahsen. Bir rehin alınacağını düşünüyorum. Başka bir yerde veda edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ayrıca yeni gelen kadın oyuncu Ceylan yüzde yüz bir şekilde hain ve kötü bir karakter. Birisinin adamı çıkacak. Ya bu Yılmaz'ın adamı ya da Yılmaz'ın babasının adamı ya da yeni bir düşman gelecek. Yeni bir aile onun adamlarından birisi olacak. Sizlere olacaktır anlatmayı çalışmaya devam edeceğim. Hala kanalıma abone değilseniz bence abone olmalısınız. Görüşürüz.